zulmün ve terörün tüm yüzlerini gördüğümüz zamanlardan geçmekteyiz. İslam alemi ve mazlum tüm coğrafyalar her gün ağır bedeller ödemeye ve acılar çekmeye devam etmektedir. Yönümüzü ne tarafa dönsek bir yakarış, bir feryat, yüreklerimizi sızlatmaktadır. Ve atılması gereken adımlar geciktikçe veballeri bir o kadar daha büyümektedir. Haremimiz olan, namusumuz olan Mescid-i Aksa her gün terörist İsrailliler tarafından basılmaktadır. Müslümanların izzetleri çiğnenmeye devam etmektedir. Terörist İsrail'in işgalleri sebebiyle Müslüman yurdu her gün kan ağlamaktadır. Yıllardır süre gelen zulümler devam ederken terörist İsrail'in sözde Cumhurbaşkanı Yitrak Herzog'un Türkiye'ye gelecek olması Türkiye Müslümanları için ancak ve ancak bir utanç sebebidir. Müslüman milletimizin yüz yıllardır İslam alemine öncülük ve önderlik yapmış iken böyle bir utançla karşı karşıya kalması şerefli tarihimize kara bir leke olarak sürülecektir. Yıllar evvel Şimon Perez'in Millet Meclisimiz'de yaptığı konuşmanın sızıları hala yüreklerimizde iken yitrak herzogun Türkiye'ye nasıl bir teklif veyahut nasıl bir tehditle geleceği ise bizleri endişeye sevk etmektedir. Siyonist lobilerin ve dünyadaki terörün ana merkezi olan Amerika Birleşik Devletleri ile İslam coğrafyasında yaptıkları katliamlar, işgaller, tecavüzler, sömürü faaliyetleri ayan beyan ortadadır. Bunları görmemek için kör, duymamak için sağır, dertlenmemek için vicdan ve izandan yoksun olmak gerekir.